Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere portakallı limonata yapacağım. Nefis bir lezzet. Bunu elinizde portakalınızı çok aldınız mesela, değerlendirmek istiyorsanız, çürütmeyelim diyenler elindeki portakalları bu tarifimle çok güzel değerlendirecek ve istediğiniz koskoca yaz mevsiminde istediğiniz her an elinizin altında limonatanız olacak. Hemen ilk işlemim portakallarımı. Buraya altı lira para verdim. Hiç bedava arkadaşlar. iki liradan aldım. üç kilo portakal var burada. Portakallarımı çok güzel bir e, yıkadım. Yıkamış olduğum portakalları e, üst e, şöyle rendele, rendeleyeceğim. Aynı keklere rende yaptığımız gibi. Bütün portakallarımı rendeleyeceğim. Temiz yerlerini. Çürüklerini tabii ki koymayacağız. Ondan sonra sıkmaya geçeceğim. Hemen tepsime alacağım. Altına bir bez koyayım. Şunları sıkacağız biraz sonra. Rendelemiş olduğum portakal kabuklarımı şöyle aldım. Buna bir bardak şeker koyacağım. Ve çok güzel böyle özünü çıkaracağım arkadaşlar. Hemen portakalları ister limonlu da sıkın, ister bu portakal portakalla sıkın. Hangisi işinize gelirse. Şöyle ben bir tane bardak alayım. Şu, şuradan bir bardak alayım hemen. Şöyle bir bardak aldım. Şuraya koyuyorum bardağımı. İkisinin arasındaki farkı göstermek istiyorum sizlere özellikle. Şöyle limonlukta sıktığımı düşünün arkadaşlar. Üşenmeyip sizlere limonlukta sıkmanızı tavsiye ederim. Hiç kalmadı. Bir de normal sıkma sıkacağında sıktığımızı düşünelim. Ve en fazla bu kadar. İçinde kalıyor. Ama burada sıkarsak sonuna kadar sıkıyoruz. Ben bunu hepsini, bu portakallarımı kesip bu şekilde sıkacağım.
Arkadaşlar şunu beş dakika şöyle elimle güzelce ezdim. Hemen bir bardak su veriyorum. Gerisini artık kaşıkla yapalım. Arkadaşlar portakal rendemi şöyle çok güzel ezdim. En az bir beş dakika yoğurdum. Güzelce özünü aldım. Daha da var tabii ki içinde. Bunu bir tarafta şimdi. Buradaki de limonlumun üzerinde kalan, kalan posayı bir tarafa koymuştum. Onu güzelce bir su verdim. Onu geçirdim su bezden. Buradaki de portakal suyumuz özü. Şimdi üçünü buluşturacağım. Şunu şuna bir boşaltayım önce. Buradan çok limonatamız çıkacak arkadaşlar. Öyle az değil. Her bir su bardağı bir litre limonata çıkacak buradan. Şöyle koyalım. Şunu güzelce şöyle sıkacağım. Bunu arkadaşlar buz kalıbıma koyacağım. Dondurucuma atacağım. Ne zaman kek, revani falan yaptığımda hemen bir parça çıkartıp onu da değerlendireceğim. Buluşturalım bununla. Şöyle bir karıştırıyoruz. Bunun şekerini kullandığımız vakit koyacağız arkadaşlar. Şimdi ben şöyle plastik dolap için en uygun plastik bardaklar. Çünkü cam bardak koyarsak çatlar. Bu her bir bardağımı bir litre suyla bir litre limonatamız olacak arkadaşlar. Hemen şöyle koyalım. Bakalım kaç tane çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bu her bir bardağım iki yüz mililitreliktir. Ben bunu ölçtüm özellikle sizlere düzgün bilgi vereyim diye. Arkadaşlar limonatam şöyle hepsi çok güzel doldu. Şimdi sizlere çekmek için çıkardım bunu. Bir tanesinden bir litre beş bardak suyla bir bardak da kendi olacak bir litre limonata yapmış olacağız. üç kilo sıkmalık portakaldan dört veya beş tane kullanabilirsiniz. Ben dört tane kullandım limondan. on litre portakallı limonatamız oldu. Hem pratik hem her an istediğiniz elinizin altında bir kere uğraşıyorsunuz. Hemen buzluğunuzdan çıkarıyorsunuz. beş bardak suyu alıp şekerini vereceksiniz. İsteğe bağlı şeker. Buz gibi limonatanız hazır yaz aylarında. Şimdiden deneyen olursa afiyet olsun diyorum. Ben tekrar E, limonatamın yapılışını göstereceğim sizlere. Şimdi bunu nasıl muhafaza edeceğiz? Hemen şöyle yana alayım. İstediğiniz bir şekilde muhafaza edebilirsiniz ama mesela çok az bir kıyılarında kalmıştı farkındaysanız. Hemen ne yapıyorum? Şöyle. Çünkü bu kıyılarında kalması demek bunların birbirine ne yapışmayacak demektir. Şöyle üst üste koyacağım ben bunları. İstediğim vakit bir, bir tanesini veya iki litre yapmak istiyorsam iki tanesini çıkaracağım ve kullanacağım. Şöyle kapatıyorum. Hemen buzluğuma atacağım. Çünkü dışarıda kalmasını istemiyorum. Erimesini istemiyorum. Sürahimde beş su bardağı su var arkadaşlar. Hemen bunu gevşetmek için bir çeşmenin altına tutacağım. Çok basit. iki dakikada çıktı. Ve sürahimizi boşaltıyoruz. Hemen bu arada şekerini vereceğim. Şöyle iki kaşık bir vereyim. Hatta üç kaşık vereyim. üç kaşık bunu yeter diye düşünüyorum. Ve karıştıracağım. Eridiği an elimizin altında limonatamız hazır. Bunu şimdi erimeye bırakıyorum ve ben bu arada hemen yapmış olduğumuz portakal kabuğu rendelerimiz vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunu da attık dolabımıza. Hemen ne yapalım onu? Şöyle bir streç film serelim altına. Portakal küplerimiz de hazır. Portakal kabuğu rendelerimizi buz kalıbına koydum arkadaşlar, biliyorsunuz. Onu da dondurdum, şöyle çıkardım. on bir tane oldu. Şöyle iki tanesini büktüm. Bunları da tek tek küçük küçük paketler yapacağım. Bunları kek ve pastalarda kullanacağım. Bu arada limonatam hala erimeye devam ediyor. Şekerini kontrol ettim. Çok iyi geldi. Sizler kendi damak tadınıza göre şekerinizi kontrol edip ona göre şekerini verebilirsiniz. Birazdan hemen bir bardak servis yapacağım. Sizlerin adına tekrar tadacağım. Eğer deneyin olursa afiyet olsun. Evet arkadaşlar, limonatamız hazır. Şekeri çok iyi geldi. Şöyle hemen Hazır portakal sularımızı da gösteriyorum. Pasta ve keklerimiz için bir kere uğraşıyorsunuz, bir daha uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Elinizde kalan portakal veya mandalin her ne varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hem çocuklarınız daha sağlıklı içecekler içecektir, hem de dışarının bağımlılığından kurtulacaktır. Şimdiden deneyen olursa afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.